Test on iki birinci soruyla başlıyoruz değerli dostlar. Canlı sistemlerde gerçekleşen tepkimeleri hızlandıran biyolojik katalizörler olan enzimler için hangisi yanlıştır diyor. Kimyasal tepkimeleri başlatırlar diyor. Enzimler kimyasal reaksiyonları başlatma kabiliyetine sahip değillerdir değerli dostlar. Aktivasyon enerjisini düşürerekten tepkimeyi hızlandırma yoluna giderler. Bu yüzden bu patlar. Birim zamanda oluşan ürün miktarını arttırırlar. Bakın, oluşan ürün miktarını arttırırlar demiş olsaydı o zaman yanlış olacaktı. Fakat birim zamanda dediği için, yani o andaki ürün oluşumunu arttırma anlamında söylediği için doğru alacağız. Bu ikisi arasındaki farkı iyi bir şekilde ayırt etmeniz gerekiyor yani. Aktivasyon enerjisini düşürürler diyor. Aktivasyon enerjisini düşürme yeteneğine sahiptir. Hangisinin yanlış olduğunu sormuş bize. Cevabımız ne geldi o zaman? Adana gelmiş oldu. Basit bir enzim olan pepsin ile bileşik bir enzim olan D N A polimerazın yapısında hangisi ortak olaraktan bulunur? Şimdi adam size eğer ki basit enzim diyorsa o zaman sadece proteinden meydana gelen kısım diyeceksiniz. Eğer ki size bileşik enzim diyorsa bileşik, o zaman bileşik enzimin yapısında bir apoenzim var. Şöyle bakın çizdim. Sadece protein kısmından oluşuyor bu. Artı bir de yardımcı kısım var. Yardımcı kısım ne olacaktır? Şöyle göstereyim onu da. Bunun tamamına ben ne diyeceğim? Kofaktör diyeceğim. Tamam mı? Artık koenzim demiyoruz. Unutmayın bunu. İster mineral yapılı olsun, ister vitamin yapılı olsun fark etmiyor. Kofaktör diye adlandırılıyor. Hangisi ortak olarak bulunur diyor. Protein ortak olaraktan bulunacak. Kofaktör basit enzimlerde yok abi. Peptit bağı. Bakın adamların ikisi de enzim olduğuna göre protein yapılı olduğundan dolayı peptit bağı ortak olarak bulunacak mı? Elbette bulunacaktır. Hangisi ortak olarak bulunur diyor. Cevabımız Denizli gelmiş oldu. Aşağıda iki farklı enzimin katalizörlüğünde gerçekleşen tepkimeler verilmiştir diyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar karbondioksit, su verilmiş ve H iki C O üç karbonik asit oluşmuş buradan. Yalnız tepkime tersine çalışıyor. Yani bu tarafa da gidiyor, bu tarafa da gidebiliyor. Diğer bir reaksiyon dizisinde ise maltoza su ilave etmişim. Maltaz enzimi vasıtasıyla glikoza dönüştürülmüş. Fakat tek yönlü çalışıyor, tersine çalışmıyor. Dikkat edin. Buna göre karbonik anhidraz ve maltaz enzimlerinde hangisi ortak değildir diyor. Katabolik bir reaksiyonu katalizleme. Katabolik bir reaksiyonu katalizleme kısmı ortak mı bakalım. Bakın bu bu yönde çalışıyor mu? Çalışıyor. Yani parçalama reaksiyonu katalizliyor mu karbonik anhidraz? Evet. Maltaz da aynı şekilde katabolik bir reaksiyonu ne yapıyor? Katalizliyor. Neden? Çünkü parçalama reaksiyonu güdüyor ikisi de. Doğru mu? Doğru.
Ortak değil soruyor ama. Glikozit bağlarını koparma. Bakın bu bir karbohidrat olduğundan dolayı ne yapacaktır? Burada bir glikozit bağı vardır maltozlarda. Yani maltozların yapısında bulunan glikozların arasında. Bu yüzden bu evet glikozit bağlarını kopartabiliyor. Fakat burada herhangi bir glikozit bağı yoktur. Bu yüzden bu patlar. Tersine çalışma. Bakın birinci tepkime tersine çalışabilirken ikinci tepkime çalışamıyor. O yüzden bu da gitti. Hangisi ortak değildir diyor arkadaşlar. Cevabımız ne gelmiş oldu o zaman? iki ve üç gelmiş oldu. Bir bitki hücresinden izole edilen bileşik enzimle ilgili demişiz. Hangisinin doğruluğu kesindir diyor. Apoenzim kısmı ribozomda sentezlenmiştir. Apoenzim kısmı ne olacaktır arkadaşlar? Protein kısmıdır. Protein kısmı nerede sentezlenecek? Elbette ribozomda sentezlenecek. Doğru. Kesin mi? Kesin abi. Kofaktör kısmı dışarıdan hazır alınmış da olabilir. Kendim de sentezlemiş olabilirim. Neden? Çünkü kofaktör mineral de olabiliyor, vitamin de olabiliyor. Vitamini ben kendim ne yapabilirim arkadaşlar? Sentezleyebilirim. Bu yüzden dışarıdan hazır da alınmış olabilir veyahut da sentezlenmiş de olabilir bitki hücresinden bahsettiği için. O zaman bu gitti. Substratı tanıyan kısmı protein yapıdadır diyor arkadaşlar. Evet, protein yapıda olacaktır elbette. Bu doğruluğu kesin bir e, muhabbettir. Doğru yani. Cevabımız ne geldi o zaman? Doğruluğu kesindir'i sorduğumuz için cevap Denizli gelmiş oldu. Hangisi inaktif bir enzim ya da protein değildir diyor arkadaşlar. Bakın sonu jenek ile bitiyor. Bu inaktif. Bu da inaktif. Bu da inaktif. Bu da inaktif. Bunların tamamı bir nedir arkadaşlar? Enzimdir, değil mi? Dolayısıyla bunlar protein yapılıdır. Fakat glikojen nedir arkadaşlar? Bir depo polisakkarittir. Depo polisakkarit olduğundan dolayı ne olacaktır? Karbohidrat yapılı olmuş olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız ne gelecek değerli dostlar? Adana gelmiş olacaktır. Görselde hücre içinde gerçekleşen enzimatik bir tepkime verilmiştir diyor. Sükroz işte enzimle birleşiyor ve daha sonrasında parçalanma reaksiyonu gerçekleştiriyor. Yani e, hidroliz reaksiyonu gerçekleştirmiş oluyor. Sonunda ise fruktoz ve glikoz açığa çıkıyor. Buna göre hangisi doğrudur sormuşuz. Tepkimenin gerçekleştiği hücre bitkisel bir organizmaya aittir diyor. Sükroza bakıldığı zaman netice itibariyle çay şekeri diye adlandırılıyor. Bu yüzden arkadaşlar ne olacaktır? Sükroz bitkiseldir. Bu yüzden tepkimenin gerçekleştiği hücre bitkisel bir organizmaya aittir diyebiliriz. Enzim ile substrat arasında yüzey uyumu vardır diyor. Evet, yüzey uyumu olmasaydı eğer ki bağlanamazdı zaten, doğru. Tepkimeyi katalizleyen enzim hidroliz enzimidir. Yani parçalama reaksiyonu gerçekleştirdiği için hidroliz enzimi olacak mı? Elbette olacaktır. Cevap ne gelmiş oldu o zaman? Edirne gelmiş oldu altı numara soru için.
D N A replikasyonunda görev alan D N A polimeraz enziminin magnezyum iyonu yokluğunda ve varlığında substrat ile etkileşimi aşağıdaki görselde verilmiştir. Bakın magnezyum yokken enzimsel bir aktivite gerçekleştirilmiyor. Fakat magnezyum varken ne yapıyor? Buraya bağlanıyor ve enzimsel bir aktivite gerçekleştiriliyor. Tam bir şey gibi düşünün. Çocukken oynadığımız Legolar gibi düşünün. Lego uymuyorsa eğer ki ne yapmayacak? Bağlanmayacaktır. Fakat Lego uyuyorsa eğer ki ne yapacaktır? Bağlanacaktır. Görseldeki veriler D N A polimeraz enziminin hangilerini doğrulayıcı nitelikte olduğunu soruyor. Bileşik yapılı olduğunu, bileşik yapılıdır neden? Magnezyum. Hangi görevi görecektir burada? Kofaktör görevi görmüş olacaktır. Bu yüzden bileşik yapılı diyebiliriz arkadaşlar. Kofaktörünün magnezyum iyonu olduğunu, evet kofaktörünün magnezyum iyonu olduğunu görüyorum. Hücre içinde çalışabildiği, burada herhangi bir şekilde hücre içinde veyahut da dışında deme, demiyor bize. Enzimleri hatırlarsanız arkadaşlar konu anlatımında enzimler hem hücre içerisinde hem de hücre dışında çalışma özelliğine sahipti. Bize soruda vermediği için hücre içinde mi dışında mı çalıştığını bunu ne yapamayız bilemeyiz buradan. Doğrulayıcı nitelikte değil yani. O zaman cevabımız ne gelmiş oldu? yedi numaralı soru için Bolu gelmiş oldu. İçinde yüzde onluk nişasta çözeltisi bulunan bir deney tüpündeki sıvıya iki damla iyot eklenerek yeterli süre beklendiğinde mavi mor renk oluşumu gözlemlenmiştir. İyot nişastanın ayıracı zaten. Bu tüpteki çözeltiye tükürük sıvısı eklenerekten beklendiğinde tükürük sıvısında amilaz enzimi veyahut da pityalin enzimi var. Mavi mor rengin kaybolduğu, mavi mor rengin kaybolmasından sonra Fehling eklendiğinde ise kırmızı renk oluşmadığı gözlemliyor. Yani şunu demeye çalışıyor burada. Nişasta var elinde. Tükürük eklediğin zaman kardeşim bu bunu ne yapmış? Direkt n tane glikoza dönüştürmemiş diyor. Niye peki hocam? Çünkü eğer ki n tane glikoza çevirmiş olsaydı buradaki enzim, yani amilaz enzimi, o zaman ne olacaktı? Ben Fehling eklediğimde kırmızı renk oluşmuş olacaktı. O zaman ne yapmış buradaki amilaz enzimi? Bunu daha farklı maddelere çevirmiş. Atıyorum neye çevirmiştir mesela? Disakkaritlere çevirmiş olabilir. Ama tamamen bir e, hidroliz reaksiyonu, yani enzimatik bir reaksiyon gerçekleşmiş ama tamamen monomerlerini ayırmamış anlamına geliyor. İyot nişasta ile mavi mor renk, Fehling glikoz ile kırmızı renk aldığına göre bu deneyde gerçekleşen olaylar için hangisi yanlıştır sormuşuz. Tükürükte bulunan enzimler nişastayı monomerlerine kadar parçalamıştır. Yanlış, monomerlerine kadar parçalamış olsaydı eğer ki kırmızı renk verecekti, patladı. Bazı enzimler hücre dışında çalışabilir diyor. Evet, bakıldığı zaman buradaki reaksiyon dizisinde deney tüpünde gerçekleştiğine göre ve bu reaksiyon deney tüpünde çalıştığına göre o zaman bu sıkıntısız bir öncül.
Deney tüpündeki nişasta molekülünün tamamı hidrolize uğramıştır diyor arkadaşlar. Deney tüpündeki nişasta yüzde onluk nişastanın tamamı hidroliz edilmiş mi? Edilmiş kardeşim. Evet ama bakın şu cümleyle şu cümle arasında fark var. Tamamı hidroliz edilmiş fakat tamamı monomerlerine kadar parçalanmamıştır. Yani burada ben nişasta görüyor olsaydım eğer ki atıyorum yüzde onluk nişasta ya yüzde dokuzu parçalanmış olsaydı yüzde birlik kısmı kalmış olsaydı bir kısmı ne yapacaktı arkadaşlar? Mavi mor renk alacaktı. Ama almadığına göre ben burada tamamını ne yapmışım? Hidroliz etmişim anlamına geliyor. Doğru mu? Doğru. Hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Cevap Adana gelmiş oldu sekiz numaralı sorumuz için. Aşağıdaki grafik enzimsel bir tepkimenin hızının substrat miktarına bağlı olaraktan değişimini göstermekte. Başlangıçta ne yapmış abi? Hız artmış. Sonrasında ne olmuş? Sabitlenmiş. Bunu şuna benzetebilirsiniz arkadaşlar. Elinizde kırk tane substrat var abi. on tane enzim var. Tamam mı? Başlangıçta bu on tane substratla on tane enzim reaksiyona girecek. Fakat devamında bu substratı karşılayacak olan enzimim yok. Bundan dolayı ne yapacaktır? Tepkime sabit gidecektir. Bunu şunun gibi düşünün. Bir kağıt fabri, yani matbaadasınız abi. Makineniz var. Elinizde ham madde de var. Fakat makine sayısı kısıtlı. Buradaki makineler kim olacak? Enzim olacak. Buradaki kağıtlar ise kim olacaktır? Substratlar olacaktır. Bir süre sonrasında makine kapasiteniz dolduğundan dolayı hep aynı hızda ne yapacaksınız? Basmış olacaksınız kitapları. Diğer tüm koşulların optimum olduğu bilindiğine göre K değerinden sonra tepkime hızının değişmemesi için, yani K'dan sonrasında tepkime hızının değişmemesi için hangisi e, gerçekleştirilebilir diyor. Sabit miktarda enzim kullanıldığı için tüm enzimlerin substratları ile birleşmiş durumda olması. Şimdi bakın, sabit miktarda enzim kullanıldığı için bu reaksiyon dizisinde tüm enzimlerin substratlarla birleşmiş olması şu demektir. on tane, on tane substratla on tane enzim birleşmiş, substrat enzim kompleksi oluşmuş, daha fazla enzimle substrat birleşemiyor demektir. Bu yüzden ne yapacağım ben? Sabit ilerleyeceğim anlamına geliyor. Doğru mu? Doğru. Ortamda biriken ürünün enzimi inhibe etmesi. İnhibe edilseydi eğer ki tepkime hızı sabit gitmezdi, yavaşlayacaktı. Bu yüzden patladı. Ortam sıcaklığı sürekli arttırılırsa eğer ki bir süre sonrasında enzimler ne yapacaktır? Hakkı rahmetine kavuşacaktır. Dolayısıyla ortam sıcaklığını sürekli arttırırsam eğer ki enzimi inhibe ederim. Yani bloke etmiş olacağım. Bu yüzden de ne olacaktır? Bu veriyi açıklamaz. Yani burada sabit gitme durumu gözlenmez. Patlar. Hangisi de açıklanır diyor. Cevap Adana gelmiş oldu.
Aşağıdaki grafik enzimsel bir reaksiyonun hızının X faktörüne bağlı değişimini göstermekte. Tamam. Yine bakın bir süre artış var. Sonrasında ise sabitlenme var. Ortam koşullarının optimum olduğu bilindiğine göre T anından sonra aşağıdaki uygulamaların hangisinin yapılması ile birim zamanda oluşan ürün miktarında artış sağlanabilir demiş. Şimdi bakıldığı zaman sıcaklığı sabit tutarsam eğer ki reaksiyon hızı yine aynı şekilde devam edecektir. Herhangi bir artış olmayacaktır. A şıkkı patlar. Ortam pH 'sını sabit tutarsam eğer ki reaksiyon hızında herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Sabit kalacaktır, patlar. Substrat miktarını arttırırsam eğer ki arkadaşlar, substrat miktarı artarsa bunu e, karşılayacak olan enzim yoksa eğer ki, yani enzim maksimum ulaşmışsa eğer ki reaksiyon hızı yine sabit kalmış olacaktır. Bu yüzden bu da patlar. Yani elinde on tane enzim var. Sen istediğin kadar substratı yirmi yap, otuz yap, kırk, kırk yap. Elinde on tane enzim varken sabit bir şekilde reaksiyon hızı devam eder. Bu yüzden bu da patlar. Enzim miktarını arttırırsan elinde yeterince miktarda substratın varsa eğer ki o zaman reaksiyon hızı ne yapar abi? Yukarı yönlü artış gösterir. O zaman Denizli doğru cevap. Su miktarını azaltırsam eğer ki ne olur? Reaksiyon hızı azalışa geçer. Bu yüzden bu hiç değil zaten. Cevabımız Denizli gelmiş oldu.